Merhaba, bugün boşanmanın nedenlerinden bahsedeceğiz. Boşanma her ne kadar yasalarla, kanunlarla nedenleri belirlenmiş olsa da her insanın, her bireyin boşanma süreci, boşanma sürecinde yaşadığı problemler ya da sıkıntılar, çocuk sayısı, çocuklarının durumu, çocukların özel durumu, eşinin durumu gibi nedenlere bağlı olarak birbirinden farklı olacaktır. Yani boşanma her ne kadar kanunda yazılı bir şekilde yapılsa da bu süreç bu şekilde yönetilse de aslında her insanın boşanması birbirinden farklıdır. Yani boşanma süreci yasal olarak türdeş olsa da insanların içerisinde yaşadığı problemler, sıkıntılar bağlamında türdeş değildir. Yani insanlar birbirinden farklı bir şekilde bu süreci yaşamaktadır. Şimdi boşanmanın nedenlerine bakabilmemiz için Türk Medeni Kanunu'na göz atmamız gerekiyor. Türk Medeni Kanunu, Zina, Türk Medeni Kanunu'nda 161. maddede eşlerden biri zina ederse diğer eş boşanma davası açabilir. Davaya hakkı olan eşin boşanmaya sebebini öğrenmesinden başlayarak 6 ay ve her halde zina eylemi üzerinden 5 yıl geçmesiyle dava hakkı düşer. Yani zina boşanmanın özel nedenidir. Zina boşanmanın özel nedenidir. Aynı zamanda zinada süre sınırlaması vardır. Yani hak düşürücü süre vardır. Eğer ki bir kadın ya da bir erkek eşinin zina ettiğini öğrendiği andan itibaren 6 ay içerisinde ne yapması gerekiyor? Gidip bunu boşanma davasını açması gerekiyor. E, eğer ki olayı öğrenemedi, 5 yıl geçti, 5 yıldan sonra zina sebebiyle ne yapamıyor? Gidip mahkemeye başvurup boşanma davası açamıyor. Yani zina 6 ay ve 5 yıl hak düşürücü süreye tabi. Peki kadın öğrendi ya da adam öğrendi. Fakat gitmedi, başvurmadı. Aradan 7 ay geçti. Bunu öğrendiği andan itibaren eğer ki 7 ay geçmişse, yani 6 ay aşmışsa burada da kadın ya da erkek ne yapamıyor? Zina sebebiyle boşanma davası açamıyor. Boşanma davası açamıyor. Yani zinada durum bu şekilde. Özel nedenlerden hayata kast, pek kötü veya onur kırıcı davranış Türk Medeni Kanunu'nun 162. maddesinde geçiyor ve diyor ki eşlerden her biri diğer tarafından hayatına kastedilmesi veya kendisine pek kötü davranılması ya da ağır derecede onur kırıcı bir davranışta bulunması sebebiyle boşanma davası açılabilir diyor. Özel nedenlerden hayata kast, pek kötü veya onur kırıcı davranış. Özel nedenlerden bir diğeri suç işleme ve haysiyetsiz hayat sürme. Suç işleme ve haysiyetsiz hayat sürme Türk Medeni Kanunu'nun 163. maddesinde düzenlenmiştir.
Eşlerden biri küçük düşürücü bir suç işler veya haysiyetsiz bir hayat sürer ve bu sebeplerden ötürü onunla birlikte yaşaması diğer eşten beklenemezse bu eş her zaman boşanma davası açabilir. Yani suç işleme ve haysiyetsiz hayat varsa bir eş, burada süre kısıtlaması yok, 6 ay ya da 5 yıl gibi, her zaman ne yapabiliyor? Suç işleme ve haysiyetsiz hayat sürme özel nedeni varsa boşanma davası açabiliyor. Bu da Türk Medeni Kanunu'nun 163. maddesi de düzenlenmiştir. Bir diğeri özel nedenlerden Türk Medeni Kanunu 164. maddesinde düzenlenen terk. Terk, eşlerden biri evlilik birlikteliğinden doğan yükümlülüklerini yerine getirmemek maksadıyla diğerini terk etti veya haklı bir sebep olmadan ortak konuta dönmediği takdirde ayrılık en az 6 ay sürmüş ve bu durumun devam etmekte ve istem üzerine hakim veya noter tarafından yapılan bir ihtar sonuçsuz kalmışsa, yani hakim eşi evet çağırıyor ya da noter vasıtasıyla çağrılmışsa ama eş dönmemişse terk edilen eş boşanma davası açabiliyor. Yani burada 6 aylık süre önemli. Diğerini ortak konuta terk etmeye zorlayan veya haklı bir sebep olmaksızın ortak konuta dönmesini engelleyen eş de terk etmiş sayılıyor. Yani eğer ki eş evden attığı ya da kovduğu ortak konuta dönmesini engelliyorsa burada da bu davranışı yapan eş terk etmiş sayılıyor özel nedenlerden. Özel nedenlerden bir diğeri de akıl hastalığı. Normalde kişiler evlenmeden önce sağlık raporu getirmesi gerekiyor. Ama her nasıl olmuşsa, kişi evlenmişse ya da evlendikten sonra bir akıl hastalığı ortaya çıkmışsa bu durum Türk Medeni Kanunu'nun 165. maddesinde düzenlenmiştir. Burada da baktığımız zaman 165. maddeye eşlerden biri akıl hastası olup da bu yüzden ortak hayat diğer eş için çekilemez hale gelirse, hastalığın geçmesine olanak bulamadığı resmi sağlık kurulu raporuyla tespit edilmek koşuluyla bu eş boşanma davası açabiliyor. Eğer ki adam ya da kadın, az önce baktım istatistiklere, kadınlarda daha fazla görülmüş, akıl hastalığına tutulmuşsa burada eğer ki bu da doktor raporuyla kanıtlanmışsa eş ne yapabiliyor? Boşanma davası açabiliyor. Bunlar boşanmanın özel nedenleriydi. Şimdi özel ve genel nedenler arasındaki fark şundan kaynaklanıyor. Eğer ki zina, hayata kast, kötü muamele, onur kırıcı davranış, küçük düşürücü suç işleme, haysiyetsiz hayat sürme, terk, akıl hastalığı gibi Boşanmanın özel sebepleri varsa hakimin takdir yetkisi yok. Hakim boşanma kararı vermek durumunda. Ama genel sebeplerde ise iş biraz değişiyor. Şimdi geldik genel sebeplere. Genel sebeplerden birincisi evlilik birliğinin temelden sarsılması. Bu arkadaşlar genel bir sebep. Nispi değil, kusura dayalı değil. Bir diğerine baktığımız zaman eşlerin anlaşması. Burada da anlaşmalı boşanmaktan bahsediyoruz. Burada bir yıl evli kalmadan kişiler anlaşmalı boşanamaz. Yani bir karı kocanın anlaşmalı boşanabilmesi için en azından bir yıl ne yapması gerekiyor? Bir yıl evli kalması gerekiyor. Bir yıl evli kaldıktan sonra ne yapabiliyor? Anlaşmalı bir şekilde boşanabiliyor. Bir diğerine baktığımız zaman genel nedenlerden ortak hayatın kurulamaması ya da fiili ayrılık. Ortak hayat kurulamıyorsa ve fiili ayrılık varsa burada mutlak kusura dayalı değil, daha önceden bir dava açılmış ve reddedilmiş olmalı. Reddin üzerinden de 3 yıl geçmeli. Yani kişi gitti dedi ki eşim beni terk etti. Hakim reddetti. Bunu boşanma sebebi olarak kabul etmedi. Aradan 3 yıl geçtikten sonra hala kişi aynı eve gelmediyse burada ne yapıyor hakim? Boşanma kararı veriyor. Bu da boşanmanın genel nedenlerinden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Şöyle bir toparlayalım. Boşanmanın sebepleri özel sebepler ve genel sebepler olarak ikiye ayrılıyor. Özel sebepler ve genel sebeplerde temel fark şu. Özel sebeplerin var olduğunda hakim boşanma kararı vermek zorunda. Genel sebeplerde ise takdir yetkisini kullanıyor. Özel sebepler dediğimiz nedir diye sorduğumuz zaman birincisi zina. Zina mutlak kusura dayalı 6 ay ve 5 yıllık hak düşürücü süreye tabi. Yani burada kişi eğer ki zina olayını öğrendikten sonra 6 ay içerisinde dava açmak zorunda. Eğer ki açmadı hakkını kaybediyor. Her ne olursa olsun eğer ki zinanın üzerinden 5 yıldan fazla geçmişse tekrar dava açılamıyor. Burada eğer ki kadın ya da erkek affediyorsa tekrar dava açamaz. Yani gitti, dava açtı, affetti, dava düştü. Sonra ben tekrar dava açıyorum böyle bir şey diyemez. Affeden tekrar dava açamaz. Özel sebeplerden bir diğerine baktığımız zaman hayata kast, kötü muamele, onur kırıcı davranış. Mutlak kusura dayalı 6 ay ve 5 yıllık hak düşürücü süreye tabi. Burada da affeden tekrar dava açılamıyor. Yani zina ile hayata kast, kötü muamele, onur kırıcı davranışta 6 ay ve 5 yıllık hak düşürücü süre var. Olay gerçekleştikten itibaren 6 ay içerisinde dava açması gerekiyor. Her ne olursa olsun olay gerçekleştikten sonra 5 yıl geçmişse burada süre düşüyor. Küçük düşürücü suç işleme ve haysiyetsiz hayat sürme. Yani gitti hırsızlık yapıyor eşlerden bir tanesi. Burada nispi kusura dayalı her zaman dava açılabiliyor. Bir diğeri terk.
Terk mutlak kusura dayalı her zaman açılabiliyor. Terkle küçük düşürücü suç işleme ve haysiyetsiz hayat sürme her zaman açılabiliyor. Akıl hastalığı da nispi kusura dayalı değil, her zaman açılabiliyor. Yani burada kusur falan aramıyoruz. Eğer ki kişi eşinin akıl hastalığına tutulduğunu bunu mahkemeye raporla sunabiliyorsa burada boşanma davası açabiliyor. Genel sebeplerine baktığımız zaman burada ise hakim takdir yetkisini kullanıyor. Genel sebeplerde evlilik birliğinin temelden sarsılması, eşlerin anlaşması, burada bir yıllık süre var. Yani bir yıl evli kalmak zorunda çiftler. Bir diğeri de ortak hayatın kurulamaması veya da fiili ayrılık. Burada da 3 yıllık süre var. Eğer ki kişi evi terk etti, 3 yıl ya da bir dava açıldı, hakim davayı reddetti. 3 yıl geçti aradan, tekrar dava açabiliyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu bir akademiye abone olmayı, bu bir akademiyi takip etmeyi, bildirim zilini açmayı, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayalım. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşçakalın.